Bismillahirrahmanirrahim. Sizlere Yemen'den sesleniyorum. Birleşmiş Milletler'in verilerine göre her 10 dakikada bir çocuk gıda yetersizliğinden, açlıktan ve temiz suya ulaşamadığından dolayı ölüyor. Çocuklarımız birer birer toprağa düşüyor. Tüm dünyayı bir dakika empati yapmaya davet ediyorum. Bu çocuğun annesinin yerine kendimizi koyalım. Bu çocuk şu anda açlıktan ve gıda yetersizliğinden hasta düşmüş, böyle zayıf kalmış. Bu çocuğun annesinin çektiği sıkıntıyı, onun çilesini kendi çocuklarımızı da onun yerine koyarak düşünelim. Çocuklarımız gözlerimizin önünde önlenebilir sebeplerden dolayı bugün onları toprağa veriyoruz. Gelin hep birlikte Yemen'e el uzatalım, Yemen'e ilaç olalım, Yemen'e su, gıda olalım. Yemen'deki savaşı durduralım.